Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bunu oynuyoruz. İsmini bilmiyoruz daha.
Oh.
A101'de 10 lira ve üzeri alışverişlerinizde Sleepy yüzey temizlik havlusu 65 lira.
Ay sıçayım A101'inize. Bu ses ne anasını satayım Rabia.
Aspero makinesi kapsülü
Ne yapıyorum oğlum ben?
Oğlum mu?
Niye gözüme yaş geliyor oğlum, uykum var. Bu kız mı içecek yani bunu ya? Üf, abartmayın be kanka.
Kız senden daha kaslı.
Oğlum oyun oyun.
Karın kasları çıkmış.
Ya sıçarım ya. Bu oyun eskiden böyle değildi ya. Ben başka bir oyun yüklemek istiyorum.
Ver. Arkadaşlar hep aynı yüz gözüküyor. Benim hiç yüzüm gözükmüyor fark.
Çünkü sen göstermiyorsun. İşte bu kardeşimin bacağı.
1, 2.
Bakın kardeşimin bacağı.
Bu senin kolun oğlum.
<laughs> Tersten. Ters yapıyor. <laughs> Bacağını nasıl ters yapıyor?
Senin kolun.
Yani evet arkadaşlar, kendimizi çekiyoruz.
Pardon, kendimizi yapıyoruz. Kendimizi.
Ay kendimizi oynayacağız şimdi. Ananam. Lan ben kendimi oynamıyormuşum la.
Anne abi azıcık yaptı yapsın.
Ne?
Hadi. Benim kadar da. Kahve oldu.
Bu başka. Bu benim en sevdiğim. Ben buna buydu yani. İstediğin kadar zıplatabiliyordun. Bu kendine yaptı valla. Ben öyle basmadım. Bastım kaç kere. Yani Oğlum durmadan basacaksın lan eline. Öyle. Ay. Bu adam sapık bence. Şaka yapma. Ben şey terbiyesiz. Ya. Şuna bak, üstünü çıkartmış. O sırada ben üstü çırılçıplak geziyorum. Ya bir git lan. Mal!
Basıyordu.
Basarken daha fazla basınca boşluk bırakıyorsun. Gelenin ağzına bıçak sokarım ha. Gelmeyenin ağzına daha çok bıçak sokarım. Gel lan ağzına bok verdi. Azıcık da oynasaydım be. Kamera neden bu kadar küçük lan, bundan küçük. Bu şey kadarmış. Aha işte şimdi yok olmadı. Yükle deyince ne oluyor? Aha yok olmamış. Ben bunu biraz daha. Şimdi oldu.
Ben dışarı çıkmak istiyorum.
O sırada değil.
O sıra.
O sırada başka bir değil. Bunu yapabilen varsa yorumları açabilirsem göstersin. Yazsın yapabiliyorum. Yalan yapanın ben yemin ederim ki şöyle yapıyorum diye yazabilirsiniz. Yazmayanı banlayacağım. <laughs>
Arkadaşlar banlamayı bilmiyor abi.
Yorum var mısın sen? Gel göstereyim. Arkadaşlar bakın şuradaki yorumu boka dönüştüreceğim. Bak buraya yeni taktım. Kardeşim bunu canmadan yaptım. Konuşma. Olmaz. Neyse şimdi bakın. Kanalı kullanıcıyı gizle. Banlamış gibi bir şey olmuş. Aa. Banlayamıyorsun diyenlere gelsin, o banlamak oluyor. Bilerek getirdim.
Ben böyle sektiriyorum, hemen ayağımı havaya kaldırıyorum. Topun yere gelmesini beklemiyorum.
Sus arkadaşlar rahatsız oldu. Sus, ben de rahatsız. Şimdi aklıma üstüne gir.
Aynı adam değil ki. Ha!
Yapayım mı? Yapayım mı? Yapayım mı? Yapayım mı? Yapayım mı? Yapayım mı?
Artık böyle göreceksiniz arkadaşlar.
Yapmıyorum bak böyle.
Ya!
Yapmıyorum. Bak böyle duruyorum. Bak. Bak görüyor musun? Elimi böyle yapıyorum. Bak bak elim böyle yapıyorum. Böyle yapıyorum. Bak hala böyle. Sonra bunu böyle yap. Anladın mı? Saymıyorum. Mal kafa.
Ben başka bir oyun oynayacağım. Pardon ama görüntüyü silmek zorundayım.
Bıktım abi senden. Hiç bana vermiyor.
Ne olan?
Aa, yüzüğüm buradan yapıyorum. Tahmin ettim. Bak yüzüğünü sen tutmuştun. Bak bak.
Onu tamir etmiş.
Onu avradı bu örümcek zehirli mi?
Yeri.
Bak bir.
Nerede?
Burada.
Hani?
Burada.
Hani?
Orospu. Pardon arkadaşlar.
Puh. Puh. <laughs> Göstereyim arkadaşlar.
Zehirli mi?
Ben nereden bileyim?
Kaçıyor kaçıyor ter.
Aa işte burada. Bu nereye kayboldu? Ha? Bu zehirli diyen, ha bu zehirli diyenler parmak kaldırsın. Bu zehirli değil bence. Kaçıyor. Küçük piç. Neyse. Pardon bir de. Neyse. Neyse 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 deyince pardon bu diyesim geliyor. Ay, neyse. Ben niye her şeyi neyse diyorum. Neyse. Of! Daha yeni mi fark ettiğim? Kaç kere neyse dedim. Onu bilenler yorumlara yazsın. Neyse. Bak yine diyorum ya. Neyse. Abi dedim mi? Ben dur diyor muyum? Neyse. Neyse diye diyor muyum?
Evet.
Kaç kere?
5.
Ne bileyim bunu. Neyse hadi ben oyunu oynayacağım. Ha ben bu evin aynısını yapacağım. Şaka yaptım be. O kadar da yapamam.
İstedin, abi gözünü kapat, istediğin öylesine bir tane harita gir.
Bu ne?
Nerede?
Haritaya mı oluştura bastım ben en yukarıdaki.
Evet. Evet, ben nerede? Arkadaşlar siz biliyorsunuz en üsttekine bastı. Harita oruçta basmadık ama. Haritaya bastım ona bir tane.
Ya of, gözümü kapattı salak.
En üstteki haritaya bastım. Oluştura basmadım. Harita var.
Fotoğrafı var mıydı?
Yok.
Bir şey mi yazıyordu üstünde?
Böyle ağaçlar vardı. Gri renkteydi.
Ay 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 ay.
En üstteydi.
Oğlum senin haritan olmasın?
Ne oldu, neden?
Bilmem oldu.
Ben bir tane parkur yapmıştım. Bir şey. Mahvoldu.
Hile yaptığım oyun olabilir mi? Şaka yaptım be.
Ya hayır, başka bir haritaya girelim. Sonra çıkmakla falan uğraşmak istemiyorum.
Hadi sıkıldım abi. Gir.
Hadi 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 hadi.
Bir yer ben sana burada parkur yapmıştım.
Tamam bu, tamam bu, tamam bu, tamam bu.
Parkur.
Game Mode 1'e geçme bunda.
Evet.
Niye buraya bunlara?
Ben gitmedim ama.
Ben işte.
Bir ver, hayır ben yapmıştım bir ver.
Ve bu ne kadar oynuyor. Ben bu ayar.
Şuraya yapmam.
Herhalde Game Mode 1'e geç. Oraya mı yaptım?
Bir yere yapmıştım. İnşallah kızmaz. Kızacağım bir yer yaptım ben de. Bak bence diyorum, bilmiyorum.
Bardaklığı falan getirdim ben.
Çok bir şey yaptım. Birisiyle savaşacaksın. İkisinden birisini seçeceksin. Ama görmeyeceksin. Sağ sol. Bir labirent var. Hadi ver. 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 Ver götüreyim.
Ben de bakacağım. Nerede?
Şimdi.
12 tane elmas var. Geçen video, Minecraft videosunda onu yapmıştım. Bu arada arkadaşlar başlığa görürseniz neyse başlığa şöyle yazacağım. Minecraft videosu çektik. Üçüncü mü dördüncü mü ne bölüm?
Tamam şimdi bunlarla savaşacaksın. İki tane kapı var. İkisinden birisini seçeceksin. Düğmeler al. Düğmeler koydum. Onları bulmaya çalışacaksın. İki tane.
Da bu benim şey.
Pardon bir tane.
Benim kazdığım yer değil mi? Kapatmışsın buraları.
Tamam, oraları kapattım, oraları kırma. Hiçbir yeri kırmak yok ama.
Ya neden benim ya kazdığım yeri kırdın? Ya bura benim kazdığım yerler.
Ben nereden? Çok karışık ya. Acaba kapıları
Labirent yapmışsın.
Oraya gitme. Abi orası çıkış çıkış.
Bekle.
Ya çıkış değil de yani.
Ya bura değilmiş, bura değilmiş ya.
Ya kapı bulman lazım, bir de şalter. Yani.
Gel. Benim kalkanım vardı. Giy.
Ya abi kalkan yok ama.
Ne yapalım?
Ya şapşik.
Ha, burada bir sürü zombi olduğuna göre burada olmalı.
Nasılsın?
Ya.
Kaç tane şey
Düğmeyi bulman lazım.
Kapı içinde kapı var.
Düğmeyi bulman lazım. Sen birisini seç ve düğmeyi bulman lazım. Düğmeyle de orada bulman. Düğmeyi kırıp başka bir şey. Hayır, kırma orayı.
Nasıl ikisinden birini seçeyim?
Ya. Mouse düğmeyi arayacaksın. Sonra ikisinden bir tanesini seçeceksin. Sonra düğmeyi oraya koyacaksın, açacaksın. Anlamadım mı?
Ha, buraya açacağım.
Şuraya, şuralara bak. Şu ikisinden birisini seçeceksin. Ya şurayı ya da şurayı. Burayı.
La bir dur.
Anla.
Sen oraya nasıl seçebilirim? Kapıyı mı kırayım?
Mouse. Şalteri ara, sonra şalteri bulduktan sonra koy.
Ya onu anladım. Onu anladım.
Koy. Bu arada taşla aynı renk. Dikkatli bak.
Ya şalterin düğme mi?
Evet.
Ben de bir yerde sandık var. Oraya koydum sandık. Alt katıdan vardı yani. Boşu boşuna beni uğraştırdın da. Buraları neden kırdın abi?
Sonra şimdi kapıdan ikisinden birini. Çok mu karışık olmuş?
Onun dolaştım yine aynı.
Şimdi zombileri mi iskeletleri mi? Bir tane daha kapı koydum kaçmasın.
İskeletler de kaçıyor. Benim ağzına vurayım. İskeletlerden kaç tane koyun? Da bunlar bana saldıramıyor. Şu yandakiler bana.
İskeletlerden çok az koydum ya. Çok koymadım.
E o zaman ben buradan çıkarım. Ana.
Nasıl çıkacaksın? Kırarsın kapıyı. Ne mantığı var? Kazman.
Abi sen buraya şu şeyi koymadın mı?
Burada değildi.
Ya mal. Yapacağım. İşe sıçayım. Oha bebek koymuş. Bu küçük piç değil mi bu?
Ben aslında şey çıkışta koymadım. Unuttum, ne yapayım?
Boşu boşuna uğraştım. Burada bir ödül var mı şu diğer yerde?
Ben sana ödülünü vereceğim. Ben ödül koymuştum ve nereye koydum unuttum.
Ağzına vururum. Gel lan gel.
Valla onlarla da artık kemik tozu yaparsın.
O mu?
Hayır. Ben elmas zırh falan koymuşum bir yere.
Bunları neden yapıyorsun? Ben bununla şey oynayacağım.
Video çekiyoruz ama.
La giremiyorum ki hiç. Şuraya kapı yapmışsın, oraya da şeyi koymamışsın. La. Oha. Kendi kendine vur. Of, bedava ya. Bedava. Ya iyi bedava. Gelinin ben böyle içeri girerim. Sizi de öldürürüm.
Orayı.
Buraya kapatmamış. E burada ne var şimdi? Ben bunları
İyi bok yaptım. Kazma yapacağım.
Ne yapabilirim? Elması var. Elmastan yapabilirim. Şuradan zıplayacak bir yer bırakmamış. Şimdi ne yapacağım?
Şimdi çık oradan. Ben sonra hep
Şu tabelaların ne bokuyla yap.
ikisinden birisini yaz diyecektim de. Ha, ikisinden birisini seç.
Şimdi bir de onlarla yüzleş. Geçmiyormuş gibi onlarla. Bu küçüklerle. Siklerle yüzleşiyorum. Gel lan gel gel. Gücün niye? Gücün yetmiyor bana. İkinizi birbirinize saldıracağım ben. Geçin böyle. Sen geç arkama böyle. La oğlum ikiniz birbirinize saldırsanıza. Siz nesiniz oğlum?
İkisine vurmalısın.
Aha. Hadi vur. Ağzına sıçtı. Sen nesin? Oğlum. Şuna bak ya.
Kılıçlarını alabiliyor musun?
Nereden vurdun bana?
Nasıl yapmayı ya?
Anlayamıyorum ben seni abi. Böyle yer yapmışsın, çıkışını da yapamam.
Abla nereye gidiyorsun?
Ben senin gerizekalılığını var ya. Ben niye şu yatağı sarı yaptım?
Sandığına bak. Sandığına baktım.
En başından beri sandıklara mı koydun?
Ha, biri koymuş ama. Elmastı.
<laughs> Herhalde benim biyomuma bunu koyma. Git başka bir tanesine koy. Ama sağ ol diyeceğim çünkü XP kazandım senin sayende.
Ne?
Bu arada arkadaşlar XP ne bokumuza eriyor. Onu söylemeyi unutmayın. Yani sen. Gel küçük. Gel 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 gel. Cum. Onun. Ne oldu lan bana? Vallahi ben çevirmedim. Kendinden çevirdim de. Kendimi öldürmek. Şaka yaptım abi. Kendimi bu derin havuzda öldüreceğim. Şaka yaptım abi. Ne şakası be ahmak. Ananı. Oh. Kendimi öldüreceğim abi. Şaka yaptım be. Tate. Hay şu ağzına. Ben madeni şuraya yaptım değil mi? Ben madeni şuraya yaptıydım değil mi?
Mevzu istiyor mu?
Evet.
Mevzu.
Meybuz.
Evet.
Meyvuz değil.
Evet. İstiyor musun? Evet, istiyor musun?
Buraya bildiğin oda yapmıştım demir kalacağım diye.
Sen evini istiyorsan buraya.
Neden? Burada da elmas.
Oda yapmışsın.
Burada da elmas bulmuştum. Bir sürü de taşım olmuştu.
Ama orada bir tane taş bırakmışsın.
Almadım. Envanterimde yer yok değil. Bak şimdi kırayım mı? Canı bitmiyor. Oha, sınırsız can. Dedim diye ölür şimdi. Canı bok eder. O ne? Ha? Of, çok simetri bir şekilde kırıldı lan. Ben böyle şeyleri çok severim. Bir tane bundan bir tane bir yapayım. Bir tane bundan bir tane bir yapayım. Bir tane bundan bir tane bir yapayım. Bir tane bundan bir tane. Şuna bak, daha demin ki geniş olmayan haznemde bir tane şey yaptım, sonra ne kadar şey oldu bakın. Ha, demir ham. Ham demir biliyor. Ne anasını. Cilalı andi. Ben taş bloğunu nasıl yapabilirim mesela? Taş. Yünmüş lan bu taştan. Taş. Blok. Blok yazdım lan. Blok yazdım. Oğlum ne lan bu? Ben niye bulamıyorum? Şurada mıydı? Taş. Oğlum bu ne? Hadi neyse arkadaşlar. Bu videomuz buraya kadardı. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.